Sürekli aynı şeyleri yaşamaktan, bir şeyleri beklemekten, sabretmekten ve önümü görememekten çok sıkıldım. Sürekli beklemekten, yola devam edememekten, önümü görememekten çok bunaldım. Saçma sapan şeylere vakit harcamaktan, ne olacağını bilmeden önümü görmemekten çok bunaldım. Sürekli yollarımın kapanmasından, yolumu bulamamaktan, sabretmekten çok bunaldım. İnsanlardan, durumlardan, yalanlardan, saçmalıklardan çok sıkıldım. Kaybolmaktan, bir şeylere bağlı olmaktan, bu tavırlardan, sorumsuzluklardan bunaldım. Yalanlardan, kandırılmaktan, oyalanmaktan çok bunaldım. Sabretmekten, yalnızlıktan, ilerleyememekten çok sıkıldım. İçimde oluşan bu nefret beni korkutmaya, içten içe mahvetmeye başladı. Sevgisizlik, saygısızlıktan yoruldum. Güvenebileceğim hiçbir insanın bu yeryüzünde olmayışından, içimde her şeye, herkese karşı kocaman bir boşluk ve nefret oluştu. Beni bu durumdan çıkar ve bu durumu bitir. Bu bağı kes. Hayatımda görevini tamamlayan, bana artık hizmet etmeyen her şeyi sonlandır. Bana yeni bir yol çiz. Yeni bir başlangıç, yeni bir hayat ve yol ver. Ben çok bunaldım ve sıkıldım. Bu saçmalıklarla zaman kaybetmekten, saçma sapan durumlara maruz kalmaktan çok sıkıldım. Ben hak ettiğim hayatı yaşamak ve mutlu olmak istiyorum. Gerekirse tek başıma ilerlemek, fakat bu saçmalıklara hayatımda daha fazla yer vermek istemiyorum. Kimsenin keyfine, uyanmasına, anlamasına sabredecek bir saniyem bile kalmadı. Beni bu durumdan çıkar. Bana hak etmediğim bu durumları yaşatma.
Ben dersimi aldım. Herkes kendi yoluna. Beni özgürleştir. Bu durumu bitir ve ilerlememe izin ver. Ben elimden geleni yaptım. Yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Sadece gitmek istiyorum. Burayı terk etmek, yok olmak.